Öğrencilerden bir tanesi geldi, üniversiteyi açmışız, birinci yılın sonunda hocam üniversitede kahve makinesi yok, ben kahve makinesi koymak istiyorum dedi. Buyur koy oğlum dedik. Gitti bir şirketle anlaştı. Baktım tamamen yüzde üzerine çalışacak. Sorun değil. Eyvallah. İlk gün kahveyi getirdi. Hocam buyurun kahvenizi. Aradan birkaç ay geçti. Hocam bir anlaşmazlık çıktı aramızda. Ne oldu? Ya işte onlar benim para hesabını karıştırdığımı iddia ediyorlar. Ben de onların malları zamanında getirmediğini düşünüyorum. Beni dava ediyorlar. E niye dava ediyorlar Semih'ciğim? E ben bir yanlışlık yapmışım. Üniversite adına e, kontrat imzalamışım. Böyle bir hakkım yokmuş benim meğerse. Ha peki buyur üniversitenin avukatını al git. Problemi çözün. Şirkete gittik, ya yapmayın etmeyin bu çocuk tazedir yenidir. Hadi iki ay daha kalın ondan sonra çıkın. Tekrar geri geldi. Bak dedim Semih yine başlıyorsun. Bir kere daha dene. Bu sefer tamam hocam dedi. Dışarıdan kiralamıyorum. Kendim işi yapacağım. Bir tane de ortağım var. Ortakla, ortaklık sözleşmesi imzaladın mı Semih'ciğim? Hocam ne gerek var? Biz Türk çocuğuyuz. El sıkıştık. Peki. <laughs> Aradan bir ay geçti. Semih tekrar geldi. Hocam dedi adam ben parayı koydum sen de emeğini koyacaksın diyor. Hiç çalışmıyor. Oğlum dedim sözleşmeye yazsaydım bunları bu sorun çıkmazdı başına. O problemi de atladık. Ondan sonra iş yürüdü, yürümeye devam ediyor falan. Geldi bana, hocam dedi ben kızlar tuvaletine ped otomatı koyacağım. Adam otomatlar kralı olma yolunda hızla ilerliyor. Erkekler tuvaletine ne koyacaksın Semih'ciğim diye sormadım hiç. Aradan biraz daha zaman geçti. Hocam bana bir kart bastırır mısın? Ne oğlum? Ben Samsun'a gideceğim. Televizyonda program gördüm. Adamın biri simit otomatı yapmış. Onun İstanbul bayiliğini alacağım. Hayatımda ilk defa herifi takım elbiseyle ve çantayla gördüm. Samsun'a gitti. Hadi bakalım dedim. Bir yandan da hani olacak iş mi bu ama adam geri geldi. Hocam İstanbul, Ankara ve İzmir'i aldım dedi. E bravo. Ondan sonra geldi ama dedi otomatları yapmak için paraya ihtiyaç var. Abi dedim bende para yok. Ama sen bu üniversitede olup da parası olan birisini tanıyor musun Semih'ciğim? Böyle bir resepsiyon gibi bir şey var. Anladım hocam dedi. Aradan bir saat geçti. Hüsnü Bey geldi yanıma. Ya adam beni tuvalette sıkıştırdı, benden para istedi. Ondan sonra bana geldi, ben bankalara girmek istiyorum. Beni bankalara girmekte destekle. Bir telefon ettik işte bir tanıdık bankaya. Çay e, şeyini, makinesini, çay hizmetini, servisini kaldırdılar ve e, bu otomatlardan koydular. Yani banka da karlı çıktı. Çalışanlar da memnun. Bedava istedikleri zaman çay kahve içiyorlar. Çocuk da para kazanmaya başladı. Hocam bir haftada üniversitede üç ayda kazandığımı kazanıyorum demeye başladı. Şimdi buradaki hikaye bakın çocuğa doğru yolu baştan göstermeye kalksanız çocuğun aslında yaratıcılığına ket vuruyorsunuz. Çocuk sizin memurunuz haline geliyor. Ben bilmiyor muydum onun o hataları yapacağını? Ama o hataları yapmasına izin vermek gerekiyor. Hatayı yaptığı zaman, düştüğü zaman tekrar kaldırıp yola devam etmesini sağlamak gerekiyor. Bir sonraki dönem bir çocuk geldi. Hocam ben bir para bozma makinesi koymamız gerektiğini düşünüyorum. Kahveye makine yok dedi. E oğlum dedim peki nasıl para kazanacaksın? on lira koyacaklar, dokuz lira vereceğim ben dedi. Öğrencilerle konuştum mu dedim müşteriyle. Gitti geldi hocam dedi makineyi kırarız diyorlar dedi.
Peki nasıl para kazanacak? Hocam reklam alacağım o zaman dedi. Reklamcılarla konuştum mu dedim. Gitti geldi, hocam ayda elli lira veriyorlar dedi. Peki ne yapacaksın dedim. Ben bir daha düşüneyim dedi. Gitti geldi. Hocam ben bunu web posta çevirmeye karar verdim. Web üzerinden kartla yapacağız. Karda yükleyeceğiz dedi. Ha bak şimdi bir yerlere geldin. Sonunda da bu Akbil gibi bir şey yaptılar. İşi oraya bağladılar. Buradaki ana fikir ne? Çocuğa şu söylenebilirdi. Oğlum senin para bozma makinesiyle işin ne? Dersini çalışsana sen. Ya da biz büyükleriniz bunu düşünürüz. Siz kendi işinize bakın. Yahut da o olmaz çünkü bunları söylediğiniz zaman çocuğu söndürüyorsunuz. Türkiye'de eğitimcilerin maalesef yaptığı da bu. Çocuklara alan vermek lazım. Bırakalım hata yapsınlar, bırakalım öğrensinler ve fikirler yavaş yavaş gelişsin. Fikirler çok kırılgan. Onları böyle pamuklar üzerinde tutmamız gerekiyor. Kapatıyorum.